Muğla'dan herkese günaydın. Şu an saatim yaklaşık on bir. Saat on buçukta kalktım. Bugünkü videoda size bugün ne yaptığımı göstereceğim. Aslında normal bir antrenman kampında neler yapıyorum, İşte bir günüm nasıl geçiyor videosu gibi bir video olmasını planlıyordum ama şöyle olmayacak. Yani böyle kahvaltıyı ayrıca çekip işte yolları ayrı çekip şey yapmak yerine bugün Kıran Yokuşu'na gideceğim. İlk önce şeyi düşünüyorum. Acaba Sakar'dan inip Kıran'a mı dönsem yoksa direkt Kıran Yokuşu'na gidip oradan inip Kıran'ı geri mi çıksam diye düşünüyorum. Size onu aktaracağım ve Kıran Yokuşu'nu birazcık göstermek istiyorum. Böyle bir video olacak. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Şimdi sürüş için hazırlandım. Sürüşe çıkmadan önce Whoop'un şöyle bir ürünü var. Endu Plus Raise diye. Sevgili Fatih Topçu vermişti bana bunu deneyeyim diye. Ben de şimdi bugün sert bir yokuş çıkacağım. Kıran'ı çıkacağım. Kıran'ı çıkmadan önce bunu bir deneyeyim. Toz şeklinde bir ürün. Has içine kaçtı. <laughs> Neyse. <laughs> Şöyle döküyorum. Ve üzerine o dökememişim. Döküp üzerine su ekleyip karıştıracağım. Bunu halledip geliyorum. Evet, hallettim. Çok büyük bir problem yok bu <laughs> şimdi. Bunun üzerine su koyup karıştıracağız ve antrenmanda bunu on beş yirmi dakikada bir bir fırt çekecek şekilde içeceğim. Bu matara da tam bunun için tasarlanmış gibi. Bunu bana şeyden vermişlerdi. Mevlana turunda üçüncü etabında böyle su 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 diye bağırıyordum herkese. Hangi takımın? Bir takımın vallahi şeyi verdi. Soğan yoru verdi sağ olsun. O gün bugündür de kullanıyorum. Geri de istemedi. Yarışın içinde vermişti. Güzel. Tam böyle karbonhidrat tozu koy, bunu koy böyle. Tam bunluk matara. Hadi bakalım şimdi sürüşe çıkıyoruz. Son kontrolleri yapıp devam. Evet, şimdi son hazırlıklarımı yaptım. Power metreyi kalibre ettim. Şurada konuma bakıyorum. Kıran'a gideceğim. Nasıl gidebilirim diye olası yollara bakıyorum. Çünkü bir yol var Sakar'dan iniş. Bir de ya böyle Akyaka'dan çıkış. Bir de bir yol var. Kıran'ı inip Kıran'dan tekrar çıkış şeklinde. Ya şu an Kıran'ı inip Kıran'dan çıkmak daha çok mantıklı geliyor bana. Evet, konumu da açtım. Hadi o zaman ben gidiyorum. Bir, bir de bugün eldiven takacağım çünkü yokuş yukarı çıkarken ellerim terliyor ki gidon bandından kayıyor. Eldiven şart bugün. Hadi bakalım başlıyoruz.
Kararımı verdim. Yer kesik üzerinden önce Kıran'ın tepeye ulaşacağım. Sonra Kıran'a ineceğim. Kıran'a indikten sonra çıkacağım. Çünkü bir inerken göreyim ve tahminime göre Kıran tam bir vahşet. dokuz kilometre yüzde on. Neyse. Bugün de var ya yorgunum ya. Çünkü yine yüksek rakımdayım ya. Benim vücut hemen alışmıyor yüksek rakıma. Dün de Kuyucağa çıktım. Üstüne kara böğürtlen yaptım. Yoruldu vücut ister istemez. Ama çıkıyoruz, hadi bakalım. Zaten yükselmeye başladık. Yer kesik diye bir yere gidiyorum. Böyle dönüyor. Buralar yükseliyor. Şu karşıdan geldim. Buralarda var enfes antrenman yapılır. Seviyorum buraları. Abo! Kırana gelmeden kıran çıkıyorum herhalde. Ha, küçük anne atmıyor. Attı ama arka küçükte kaldı. Yandık neyse. Hadi bakalım çıkıyoruz. Ağırmış yokuş ha. Arkadaşlar bence çok iyi yaptım ya. Buradan gelmekle. Çünkü yani böyle köy içinden gidiyorsunuz. Manzara çok güzel. Böyle rahat, sessiz, sakin. Diğer türlü artık Sakar'a gitmekten böyle kusacağım yani artık. Ama şuraya bakın. Böyle köy içinde mis gibi yerde gidiyorsunuz. Bir de Sakar ana yol. Yeter, gerek yok. Böyle bazı yerlerde yol ayrımı var. Ama kaybolmanıza imkan yok. Çünkü yani gideceğiniz yeri biliyorsanız. Çünkü sürekli tabela koymuşlar. Helal olsun. Müthiş ya, müthiş ya. İnanılmaz etkilendim vallahi buralardan. Baksanıza. Yalnız telefon çekmiyor. Dur az önce. <laughs> Umarım bir şey olmaz. Çok yalnızım çünkü burada. Araba bile çok nadir geçiyor. Ama çok güzel ya. Hadi bakalım devam ediyoruz. Son altı yedi kilometre. Sonra ineceğim, çıkış. Huh. Ya ben Kıran'a çıkmadan önce bir tane kıran çıktım herhalde. Totalde. Rolling bir parkur. İn çık in çık in çık in çık. Bakın ama manzaraya çok güzel. Buralar böyle. Firkete gibi bir şey var şurada. Şu an var ya kameradan böyle yol düz gibi gözüküyor ama aha değil. Vay.
Şuradan geldim. Biraz yokuş. Yavaş yavaş çıkıyor ama sağlam çıkıyor. Şimdi full gaz buraya doğru topuk. Hadi bakalım. Yalnız var ya, çok güzel vlog olacak diye düşünüyorum çünkü ay, buraları hem sürerken hem de çekerken çok büyük keyif alıyorum. Hadi bakalım devam edelim. Ay. Böyle sağlam bir iniş ardından Kıran Köyü'ne geldim. Şimdi buralarda da böyle inişler var. Aa, burada başka market var mı ilerlerde biliyor musunuz? Tek orası mı var? Wow. <laughs> Döneceğiz, yapacak bir şey yok. İnşallah kredi kartı geçiyordur. Bu dişiyle dönemem. Peki bu Kıran Yokuşu nerede? Yukarıda mı? Şeye inen, Akyaka'ya inen. Ya.
O Akyaka'yla bu tarafta.
Ha. Ben çok mu yanlış geldim? Hadi ya, tamam döneceğiz. Hadi dönüyorum. Ama oralarda güzel yerler. Şimdi evet, yanlış yola girmişim. Şimdi şu sularımızı bir dolduralım. Ardından da bu arkada bir yerden bana yol gösterdi sağ olsun bakkal amca. Oradan şeye gideceğim. Şu Whoop da güzel gibi ya. Böyle on beş yirmi dakikada bir yudum bir yudum içiyorum.
Gelmiş. Sen burada kıran tamam.
Tamam.
Tamam tamam, bu konuşsun de adamı konuş.
La gözlüğü çıkarsın mı sen?
Dur dur.
Gel çıkardım.
Ha?
Ha
<laughs>
Öyle bir selamünaleyküm de.
şimdi e, onu an, an,
Selamünaleyküm, merhaba. El sallayın siz de böyle.
Aleykümselam.
Siz konuşun adam
Sen ne yapıyorsun?
El
Sen
ondan sonra
sallayın bir.
ajan mısın ajan mısın?
Yok be, ne ajanı.
He.
ha salladık, ellerimi salladık.
Köyler yardımcı oluyor bana sağ olsunlar.
He.
Şey, YouTube'a video atacağım. İzliyor musun YouTube sen?
Yok bırak YouTube mutumu. Bu, bu sosyal medyayı bırak.
<laughs> Niye?
La öyleden hep çok öyle batı izlerken izlerken çekerken.
Ne yapayım, sosyal medyayı bırakıp ne yapayım? Oradan para kazanıyorum.
Anlamadın. Çekerken öldürsün oğlum oğlum. Göme sel çekin bilmem ne.
Yok yok, dikkatli çekiyorum, sorun yok.
Sen neresi?
İstanbul.
Neresinden? Ha.
Bir ev Zeytinburnu'nda, bir ev
Zeytinburnu'na.
Sen nerede okuyorsun?
Kadıköy'de. Ne?
Okumadın.
Oku ne anlamadım ki.
Okuyor musun?
Ha, okuyorum. Şey konuşuyor.
Nerede?
<laughs> Şey anlamadım. İstanbul'da okuyorum yine. Spor okuyorum ben.
Sen bu L S B nereden birisi L S B nereden aldın?
Sporcuyum ben. Takım verdi, takımım verdi. Ha, sporcuyum ben.
Ha.
E, mesleğim sporculuk.
Sen şimdi burada, bu, burada nereye gideceksin?
Buradan Kıran'a inmek istiyorum. İnebilir miyim?
Kıran iş burası.
Hayır. Buradan geldim.
Sahile, sahile mi?
Sahile sahile.
Şuraya gideceğim. Bak üstümde formada çizili yer var ya, böyle virajlı mirajlı yer varmış, iniş.
Ha, ha şimdi, şimdi buradan geri döneceksin.
Hadi ya.
Bak, gittin mi zaten sağa sola doğru gittin mi? Sen doğru in direkt.
Oğlum sen oradan aşağı inemezsin.
İnerim.
Bunun frenler eski yana. Var mı freni yedek?
Yanmaz be. Yanar mı?
La oğlum öyle rampa.
Yanmaz yanmaz yanmaz.
Ya dün on kişi, on kişi geldi dün.
Yanmaz yanmaz, olur olur, ineriz.
Nasıl ya yirmi dokuz tane giren ineceksin.
Kim?
yirmi dokuz tane.
Ha.
<laughs>
Dün, dün on dokuz, dün dokuz kişi geldi oğlum.
dokuz kişi geldi bisikletle.
dokuz kişi geldi. Buraya gezmeye geldiler.
Böyle gideceksin, böyle geleceksin, böyle gideceksin, böyle geleceksin.
Oğlum bak sen video çekme de bak sana söyle.
<laughs> Yanlış yola girmişim. <laughs> Köylüler efsane ya. Çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Evet, sanırım son yokuşum. Buradan sonra tamamen aşağıya sallanacağım. Hadi bakalım.
Köyler diyor ki senin frenlerini tutmaz orada diyor. Sen oraya inemezsin diyor. Dedim ineceğim, bir de çıkacağım. Sefer hiç çıkamazsın diyor. Yedek frenin var mı yanında diyor. Çok dik diyor. <laughs> Hadi bakalım. Buraya kadar geldim. Buradan sonra dönmek olmaz. Çıkacağım orayı. Arkadaşlar geldim. Kıran'dayım. Şu an dehşet dolu anlar beni dolu. <laughs> Dehşet dolu anlar beni bekliyor. Bakalım. Şimdi önce ineceğim. Şuraya kadar ineceğim. Sıfıra neredeyse. Sonra çıkacağım. Hadi bakalım. Başlıyorum. Sadece bir viraj indim. Sadece bir viraj indim ve şu anki manzaraya bakın. Allah'ım çok büyülendim. Müthiş bir yerdeyim. Müthiş bir yerdeyim. İnanamıyorum. Şu güzelliğe, şu doğaya bakın. Of. Of yani ya. Müthiş ya. Hadi ben bir an önce buraya inip çıkayım. Vallahi. Of, harika bir yer ya. Şu an var ya. Şu an jantlardan alev çıkıyor herhalde. Böyle huu, çok sıcaklamış, inanılmaz sıcaklamış. Ben de yokuşun sanırım yarısına kadar indim. Ya şu virajlara bakın. Buraya nasıl çıkacağız ya? Vallahi düşünüyorum ama. Şöyle bayağı sert burası. Yüzde, şurası herhalde yüzde on altı on yedi vardı. Belki daha fazla. Abo. Hadi bakalım. İnmeye devam ediyorum. Frenler soğusun birazcık. <laughs> Evet, güzel bir playlist açtım. Şimdi her şeyin başlayacağı yerdeyim. Biraz da heyecanlıyım daha doğrusu. Tabeladan, şuradaki tabelalardan böyle sağdan girip tahminen şuradan geldim. <laughs> Şöyle şimdi çıkacağım. Heyecanlıyım. Bakalım kırk beş dakika falan sürer herhalde. Çünkü inanılmaz yorgunum. Dün de böyle bir yokuş çıktım ya. Ee, onun yorgunluğu var. Bir de dişlim ön büyük, arka küçük. Zorlanacağım. O yüzden böyle üç yüz, üç yüz watt bile çok belki yani. üç yüzün altında bitirsem iyi olur benim için. Bakalım, çıkacağım şimdi. Heyecanlandım ama ya. Vallahi görüyorsunuz. Ya o kadar uzun indim ki, o kadar uzun bir iniş indim ki dedim ki yani herhalde burayı çıkana kadar canım çıkacak diye düşündüm. Bayağı indim. Hadi bakalım. Ozan kaçar. Bay bay. Çok ağır yokuş. Oh, ah. Diş bitti. Ah. Şuraya çıkacağız ya. Şuralara. Hadi bakalım. Başa gelen çekilir. Ya da göze giren şemsiye açılmaz. Bakalım. on yedi dakika oldu. on yedi. Average üç yüz yirmi watt. Ağır. Gerçekten ağır. Oh, oh, oh.
Yaralamam az kaldı sanırım. Hadi bakalım. Oh. Avaraj, avaraj power düştü. Çünkü dünden çok yorgunum. otuz beş dakika oldu. Şu Türk bayraklı yer. Oraya çıkacağım. Çok var daha ya. Hadi bakalım. Geberiyorum yorgunluktan. Herhalde bir kilometrenin altına kaldı çünkü Türk bayrağı şurada. Ah, manzara böyle. Ama ha, ben çok yoruldum. Ah. Kadans sürekli kırkın altına inip duruyor. Dik. Yorgun olmasam çıkar da çıkmıyor. Neyse az kaldı, hadi bakalım. Ha. Arkadaşlar çıktım. Ee, iki yüz doksan iki watt çıkmışım. Hedefim üç yüz watt altına inmemekti ama dünden çok yorgunum. Dün o şeyi çıktığım için, Kuyucağa çıktığım için bunun on üç kilometre olanını inanın beni mahvetti. Bel ağrım var biraz. Dün akşam da niye bilmiyorum ama pek dinlenemedim. Çok güzel yokuş. Çok güzel manzarası var. Arkadaşlar buralar efsanevi yerler ya. Yani buralar o kadar güzel, o kadar muhteşem yerler ki kesinlikle ama kesinlikle buraya gelmeniz gerekiyor. Burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Ama gelirken otuz dört tane kola geldi. otuz dokuz ağır oldu. Ya da yorgun olmasam çıkarım. üç yüz otuz burada, üç yüz kırk watt kırk dakika çıkarsın. üç yüz elli watt hemen hemen üç yüz kırk üç yüz elli ama bugün çok yorgunum. Olsun. Azıcık dinleyeyim de hocam. Hadi bakalım. Biraz oturup dinlendim. Çok iyi geldi. Şimdi bakkala gidip suları dolduracağım. Ana! Burası var ya, iki buçuk saat olmuş. Zaten buraya gelene kadar ayrı yıpranıyorsun. Oh! bin altı yüz metre tırmanış olmuş zaten buraya gelene kadar. Uhuhu. Olsun. Hadi bakalım. Oha, avaraj total iki buçuk saatin ortalaması iki yüz otuz watt. Hadi hadi. Ben bakkala gideyim. Sonra eve döneyim. Bakkaldan acil bir şeyler yapmam, almam falan lazım. Yoksa eve dönemem. <laughs> Tamam. Burası Kıran Mahallesi'nin köyü değil mi? Kıran Köyü.
Ha, bak Kıran Market bak.
Kıran Köyü'ndeyim. Burası da Kıran Market. Ne oldu? Burada kredi kartı geçmiyor. Kredi kartı geçmediği için de benim de yanımda çok nakit yoktu açıkçası.
Yok yok, önemli değil, sen boş ver.
Evet.
Ve ben de bakkal amcaya üç liram vardı.
Boş ver ya.
Bakkal amcaya dedim ki soda alabilir miyim? O da <laughs> al dedi, canı sağ olsun dedi.
Tamam tamam.
Ve bir tane de soda verdi.
Verme.
El salla, el salla.
Sakın verme.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Verme ben Ben sana ödül vereceğim daha.
Vallahi gördünüz ne insanlar var, ne güzel insanlar var. Buralar cennet ya. Keşke yani sürekli burada yaşayabilsek, keşke sürekli buralara gelsek. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Ya sen nerelisin?
İstanbulluyum.
Ha, iyi.
<laughs> Az önce yukarıda da böyle bir grupla karşılaştım. Yanlış yola girmişim.
Ha.
Çok güzel yerler görüyorsunuz. Şimdi ben az daha dinlenip artık Muğla'ya giderim. Sonra kapanışa geçeriz yavaş yavaş. Hadi şu anlık görüşürüz. Artık dönüş yolundayım. Erdal abinin yanından ayrıldım. Ya ne güzel insanlar ya. Gerçekten ne kadar güzel, ne kadar hoş insanlar ya. Yani bu video kapandıktan sonra, makineyi kapattıktan sonra biz kendileriyle daha sohbet de ettik. Hani ne bileyim ya, insan çok mutlu oluyor. Bunu İstanbul'da bulamazsınız. Bunu başka bir şehirde bulamazsınız. Konya'da hiç bulamazsınız. Yani insanın hoşuna gidiyor ya böyle şeyler. Neyse. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Hadi dönüş yolu devam. Ana kertenkele geç. Kertenkele gördüm, sincap gördüm, inek gördüm. Köpek gördüm, kedi gördüm, kuş gördüm. Her şeyi gördüm. Bu yokuş hafif geliyor. Niye? Çünkü kıran canımı aldı. <laughs> Hadi gidiyorum, bay bay. O çıktıklarımızı indiğim gibi indiklerimi de şimdi çıkıyorum ama burası çok küçük. Bir tane ileride o bayraklı iniş var. Oradan sonra Muğla'ya kadar full iniş. <laughs> Keyiflendim. Videonun kapanışını üzüm yerken yapmak istedim. Şöyle bir tane üzüm şeyi buldum. Bağ buldum. Böyle yiyorum. Tabii çok yiyeyim. <clears throat> Çok yemiyorum. Azıcık yiyeceğim, sonra gideceğim. Bence çok güzel bir vlog oldu. Ben inanılmaz keyif aldım. Çok güzeldi. Bir de üzüm şimdi var ya, o, o kadar iyi geliyor ki. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Zaten bir dahaki video artık buradan Boostcamp'te olur diye düşünüyorum. Yani hala üzüm arıyorum. Boostcamp'te olur diye düşünüyorum. Orada da size sorarım günlük mü atayım yoksa hepsini biriktirip böyle mi atayım vesaire diye. Böyle yeter, çok yedim. Şimdi ben Muğla'ya geri dönüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum, fikir, öneri hepsini bana belirtin. Üzüm çok güzelmiş ha. Ee, tekrar haberleşelim. Bu videoyu saymayalım. Diğer videolarda da görüşelim. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.